Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fortnite'ın ikinci bölümündeyiz. Daha önce de çektiğim videoya iyi bir derece geldi. Bu yüzden ikinci bölümünü çekiyorum. Hiç uzatmadan bence başlayalım. Evet arkadaşlar, videomuz devam ediyor. Oyunumuz başladı. Bence atlayalım arkadaşlar. Tam şuraya gidelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İnternetimiz kötüydü kısa zaman içinde. İndiğimiz yer şurası, hemen karşımda Kanunsuz Kent. Kanunsuz Kent'e inersek ölme ihtimalimiz çok yüksek ama olsun. Bence buraya indiğimiz zaman güzel loot yaparız. Hemen sandığımızı açalım. Pompalı tüfeğimizi aldık. İşime gelmiyor şu anda pompalı tüfek çünkü hiç iyi oynayamam ama silahsız olmaktan iyidir ve yakınımda birilerinin olduğu gerçeği üzüyor. Bundan da zaten pompalı mermisi vermeden ama tam karşımda tabii NPC'ler var, sıkıntı yok. Buradan hızlı geçeceğim. 85 oyuncu kaldı. Bu videoda bir tane win almak istiyorum. Evet, bir taarruz tüfeği buldum. Gayet güzel. Burada bir pompalı daha buldum. Mermisini zaten aldım. Pompalı daha fazla almayacağım. Fakat tehlikeli bir yerdeyim ama ilk bulduğum arabayla kaçabilirim. Şu an burada savaş var. Benim de kaçmam lazım. Evet, hadi kaçalım bakalım. Evet. Hemen buradan yukarı çıkalım. Ve kanunsuz kentten çıkalım. Ama bir saniye. Nereye gidelim? Tilki tesisine gidelim. O tarafta kalıyor. Gidelim hemen.
Evet. Geldik tilki tesisine. Buradan yavaşça aşağı indik. Burada kimse yok. Yani kesin net. Burada hiç kimse yok diye düşünüyorum tabii, kesin net dedim ama bence kesin net. Yedek araba var. Bunu başka bir yere çıkartalım eğer. Aa, dur, orada varmış. Boş ver o zaman. B seviyesi, biz C'yiz. Yani buraya niye geldiğimizi bilmiyorum. Hemen yeni bir yer belirleyelim. Orada ölürüm. Yani kesin ölürüm. Dağ noktalarına gidip adam vurmak daha çok keyif verir. Muhtemelen. Bak yakınlarda birisi var. Araba sesi geliyor. Bakın. Bir medkit daha var. Bende 2 vardı. 3 olsun. Tam set olsun. Bir de bu saatten sonra bence kalkanımız olmalı. Eğer win almak istiyorsak diye düşünüyorum ki hemen tam şuradan bana sıkıyorlar. Keskin nişancı tüfekleri olabilir çünkü başarılı da sıktılar ki birkaç kez de arabayı vurdu. Bak bununla şu an uğraşamam ama yanına gidebilirim. İnşallah. Bir tane Deadpool. Ben şu Deadpool arkadaşımı öldürelim. Evet, Deadpool gitti. Deadpool arkadaşımız artık yaşamıyor. Bir sonraki oyunda kendisine iyi eğlenceler diliyoruz. Eğer oynarsa. Evet, ondan bir tek bu silahı alalım. Mermilerini aldık. Tamam. Abi bir bitmediniz lan. Niye bana sıkıyorsunuz hepiniz? Arkadaşlar ilk bölümde çok iyi oynayamamıştım. <laughs> Özür dilerim. İkinci bölümde henüz nasıl oynayacağımı bilmiyorum. Birinci maç ki ben memnunum ya kendimden. Bence buradan gidelim. Ölüm tehlikesi var.
Yalnız şu Deadpool arkadaşım şuradaki iki tane sandığı nasıl açmamış? O da merak ettim yani. Of, bu ne? Bu ne? Bu ilk defa gördüm. Ne olduğunu anladım tamam. Hani bu fena bir şey, fena fena. Aa, küçük makineyle çalışıyor da. Bak görüyorsunuzdur şuradaki şerefsizi. Sen öl. Aa, adamın üstüne atladım. Neyse gidelim, boş verin. Sıksın kendi çapında. Ama bu kadar olmaz ya. Ben gidiyorum. Arabayı falan bırakıyorum. Şunu da vuracağım. Bunu da vuralım. Daha uzaktan daha iyi. Başka da adam olabilir burada sıkan ama. Evet, minigun'ımızla vurduk onu. Fullenmiş o. Burada ben sevmediğim şeyler var. Ben kullanmıyorum onları. Ama aslında güçlü şeyler. Siz alabilirsiniz eğer istiyorsanız. Arkadan sıkan bu arkadaşı hatırladınız mı siz? Onu ben şu anda burada yaşatmayacağım. Başka sıkanlar da var arkadaşlar ama düşünüyorum şu anda. Bakın. Bak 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 ne yapıyor bak.
Ölsene artık sen ya. Senin yaşama vaktin dolmadı mı? Aa bak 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 bak. Bak. Ne yapıyorsun sen? Oh be. Şükür. Ne uğraştırdın ya. Öbürünün lootu nerede? O tarafta vurduk onu. Yani şu an bulunduğum yer güvenli değil. Alan gelecek şimdi buraya. Şunları alayım gideyim. O bütün şeyler full oldu bizde ya. Müthiş. Bence şu tesisten bir araba alalım. Orada jip falan araba vardı, güzel. Sandıklarda ben loot'tan memnunum. Orada B seviye bir sandık da vardı. Yani bu. Açalım, güzel bir şey çıkarsa alırız. Bunu alalım. Bence önce şuradan bir gidelim. Aha. Hadi gidelim. Çok iyi oldu bu. Hani müthiş oldu. Ama oraya inersek canımızı okurlar. Güzel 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 güzel. Abi şurada birisi var. Niye kesilmiyor ya? Ya niye falan basın? Neyse boşver.
Oo. Neyse. Alana girdim. Aha. Süpermen. Merhabalar. Evet, Süpermenimiz oldu. O çok iyi oldu. 14 oyuncu kaldı. Gayet iyi. Hemen gidelim. Biz niye buraya gittik ya? Evet. Artık karşımıza bir adam çıkmaması hiç normal bir durum değil. A seviye kahraman olmuşuz ki yakın sayılır mı? Ha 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 sayılır bayağı. Hadi gidelim. Onun yanına gidemiyoruz. Bu tarafa gidelim. Burada neresi var? Dağlık alana gidelim. Ezerler diye korkuyorum. Arabadan inecek götü yok hiçbirinde çünkü. Bak şuradan. Neyse gidelim. Buradan gidelim. Maçta 10 oyuncu kalmış. Felakette de 3. Bak şu anda güvenli bölge bayağı küçüldü. Burada da birini vurmuşlar. Yani güzel bir silahla. Diyeceğim de yok. Bu silah daha güzel.
Superman daha iyi, o da kalsın. Çok aşağı gidiyor. En tepeye çıkacağım ben. Bir saniye. Aa. Evet, olmadı, çok iyi. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Güzel bir video oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı, videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.